Fenerbahçe'de bin dokuz yüz on dokuzdan beri basketbol oynanmış olmasına rağmen kulübün bir basketbol takımı yoktu. Mali açıdan kötü durumdaki kulüpte Cem Atabeyoğlu ve Muhtar Sencer basketbol şubesini kurmanın gayretleri içindeydi.
Düşünün ki kulüpler tek kazançları futboldan. Futboldan kazandıkları parayla diğer amatör şubelere yardımlarda bulunabiliyorlar. Ee, biz Muhtar Sencer'le rahmetli Fenerbahçe'de basketbolu kurduğumuz zaman <coughs> beş lira salon kirasını almak için muhtar salı ve perşembe günleri idare heyeti odasının kapısında <laughs> nöbet bekler. Ben takımda antrenmanda meşgul olurdum.
bin dokuz yüz kırk dört yılında Galata Kulübü'nden birçok sporcu Fenerbahçe'ye geçti. Galatasaray kaptanı Şükrü Mete de kendi isteğiyle ekibe katıldı. bin dokuz yüz kırk dört kırk beş sezonunda artık Fenerbahçe Kulübü bir basketbol takımına sahipti. Gerçek hedefe ise on yıl sonra ulaşıldı. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz elli dört tarihinde hınca hınç dolu Teknik Üniversite salonunda Fenerbahçe basketbol takımı o güne kadar on beş maçta da yenildiği Galatasaray karşısındaydı. Fenerbahçe taraftarı bu ezikliğin içinde maça gelmişti.
elli üç elli dört sezonuna isabet eden bir bölümdü. O vakite kadar Galatasaray yenilmezlik unvanını yenilmez, yenilmez armada olarak sürdürüyordu. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz elli dört Türk basketbolunun olduğu kadar basketbolun hayatına, basketbol sevgisinin, yaşamının, yaşamına bir renk veren tarih de oldu. Çünkü Fenerbahçe benim yer aldığım ekipte galibiyeti elde etti. altmış bir yetmiş bir. Bu basketbol tarihinde bir dönüm noktası oldu. Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi basketbolun gelişmesine ve bugünkü Avrupa seviyesine çıkmasına yardım oldu.
Fenerbahçe Kulübü galibiyetinin bir tesadüf olmadığını ikinci maçı da kazanarak gösterdi. bin dokuz yüz elli dört elli beş sezonunda ise radyodan naklen yayınlanan ilk basketbol maçıyla Fenerbahçe İstanbul şampiyonluğunu ilan etti. Zorluklarla mücadele eden Türk basketbolunun gelişmesine ilginç bir dış destek de vardı.
E, buraya Leyte uçak gemisi falan gelirdi. Onlarla maç yapardık. Onlar on topla falan çıkardı sahaya. Giderken muhakkak altı topla falan dönerlerdi. Toplarını çalardık. Yani ben çalmazdım tabii, özür dileyerek söylüyorum. Böyle o ara onlar topu kenara koydukları vakit top kaybolurdu. Yani e, bu devirleri de yaşadık ve baş, Türk basketbolundaki toplar daha ziyade e, böyle Amerikan gemilerinden gelen veyahut istek üzerine verilen toplardı.
Altan Dinçer ve antrenör Önder Dai bir yandan da kız basketbol ve voleybol takımları kurmak için okulları tarıyorlardı.
Bu dönemlerde de işte kulüplerde bir sportif, yani kız sporcuları faaliyeti için bir takım kurma başlamış. Benim haberim yok. Ve bunun için de okulları taramışlar. Ee, işte Çamlıca'dan işte başarılı olan e, sporcuları okul müsabakalarında işte Erenköy'e gelmişler. Erenköy'de de beni görmüşler. Ee, bu arada biz e, yazın Bostancı'da, Çamlık Gazinosu'nda oralarda oturuyorduk. Ve kız erkek mix karışık takımımız vardı. Yani e, yeşil sahada oynardık. İşte gazozuna semt maçları yapardık. İşte oradan da bir şahıs bulmuşlar. Bize ulaştılar. İşte böyle böyle biz e, kız takımı Fenerbahçe'de kuruyoruz. İşte tabii o zaman baba karışır. Biz bir şey diyemeyiz. İşte kızınızı bırakır mısınız? Gelsin kulüpte. O tamam da tabii Fenerbahçeli, koyu Fenerbahçe olduğu için benden evvel tabii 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 niye gelmesin demiş.
Doktor Ayten'in kaptanlığındaki takımlar basketbol ve voleybolda İstanbul ve Türkiye şampiyonluklarını ambargo altına aldılar. Basketbolla birlikte rugby de denenen sporlardandı. Fakat uzun sürmedi.
Fenerbahçe ilk defa rugby takımı kurdu. Bunun yanı sıra da İtalya'dan İtalya milli takımının rugby milli takımının antrenörünü getirdi. Haydarpaşa Lisesi'ni pilot bölge, bölge olaraktan seçti ve çalışmalara başladı.
Galatasaray da bize özenerekten rugby takımını kurdu. Ve ilk karşılaşmayı beş dört kazanmıştık zannediyorum. Fakat ikinci bir karşılaşmada Galatasaray'ı on iki sıfır yendik. Bu yeniş Galatasaray'ı rugby takımını felakete uğrattı ve kapatmak zorunda kaldılar. Rakipsiz kalan Fenerbahçe'de haliyle devam ettiremedi rugby müsabakalarını.
Fenerbahçe'nin futbolda da başarısı devam ediyordu. bin dokuz yüz kırk altı kırk yedi İstanbul Ligi şampiyonu Fenerbahçe'nin yirmi Şubat bin dokuz yüz kırk yedi'de muazzam bir kalabalığın önünde Macar M T K takımıyla yaptığı maç hafızalardan silinmeyecekti. Zamanın ünlü golcüsü Deyak'la kaleci Cihat düellosuna dönüşen maç, Cihat'ın inanılmaz kurtarışları sayesinde Fenerbahçe'nin iki sıfırlık galibiyetiyle sonuçlandı. otuz Mart bin dokuz yüz kırk yedi'de Fenerbahçe tarihinde farklı bir yeri olacak teknik direktör Molnar, Fenerbahçe ile görüşmeye geldi. Top jonglörü gibi gösteri yaparak kalpleri çalan Molnar, altı yüz elli dolara altı aylığına imza attı. Ve bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekiz sezonunda Fenerbahçe'yi namağlup İstanbul Ligi şampiyonu yaptı. Molnar çok iyi bir antrenördü. Ama elindeki takım da müthiş bir ekipten kuruluydu. Cihat Arman, Fikret Kırcan, Selahattin Torkal, Süt kardeşler Müjdat Yetkiner'le Halit Deringör gibi tarihe geçmiş futbolcuların hepsi bu kadrodaydı. Tabii bir de Lefter Küçük Andonyadis vardı. Askerden yeni gelmiş utangaç futbolcu Lefter, çok sevdiği Fenerbahçe'ye sadece babasının ilaçları karşılığı gelmişti.
Beşiktaş dedi beni. Geldi burada baba hakkı geldi işte antrenörle beraber. Ben Fenerbahçeli olduğum için gitmedim Beşiktaş'a. Geldiler. Babam dedi oğlum hangi kulübü seviyorsan oraya git. O zaman Mişin Baba girdi araya. Ondan sonra Necip'i ara-, aracı buldu, soktular. Necip Tekçe biliyorsunuz. O aldı beni getirdi Fenerbahçe'ye.
Lefter bizim aramıza bin dokuz yüz kırk altıda falan geldi. Çok büyük futbolcu. Ben geçen gün Cumhuriyet Gazetesi'nin spor ekinde futbolun Mozart'ı diye yazdım. Ama Lefter Fenerbahçe takıma Mozart olarak gelmedi. Orada futbolun Mozart'ı oldu.
İnanılmaz tekniği ve futbol zekasıyla Lefter, Ordinarius olarak anılmaya başlandı. Ver Lefter'e, yaz deftere sloganı ise daima taraftarın dilindeydi.